Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuh. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti şu an bizleri dinlemekte olan birbirinden kıymetli değerli kardeşlerimin üzerine olsun inşallah. Evet arkadaşlar, videomuza ve kanalımıza hoş geldiniz, sefalar verdiniz. Yine muhteşem ve harika bir dua siz değerli kardeşlerimizi bekliyor. Konu başlığımız ise şöyle: geçim darlığından kurtaran ve zenginliğin anahtarı olan dua. Evet arkadaşlar, darlık çeken birisi Peygamberimize sallallahu aleyhi ve selleme geliyor. Fakir olduğunu söyleyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu duayı okumasını söylüyor. Kim rızkının bol olmasını istiyorsa, fakirlikten kurtulmak istiyorsa günde yüz defa bu duayı okusun arkadaşlar. Evet, okunuşu şöyle: Bismillahirrahmanirrahim. Sübhanallahi ve bihamdihi sübhanallahil azim estağfurullah. Evet arkadaşlar, anlamı ise şöyle: her türlü noksan sıfatlardan beri olan ve her türlü hamd kendisine mahsus olan Allah'a tövbe ve istiğfar ediyorum. Diğer duamız ise şöyle arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallahu melikul hakkul mübin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki dostlar, her kim günde sabah ve akşam en az yüz defa La ilahe illallahu melikul hakkul mübin, her yüzde arkadaşlar Muhammedur Resulullah sadıkul vaadul emin derse, yani eserleriyle aşikar, hakiki mevcut ve yegane padişah olan Allah'tan başka ilah yoktur derse, bu zikir kendisi için fakirlikten kurtuluş, kabir yalnızlığında yoldaş olur, bununla zenginliği celbeder ve cennetin kapısını çalar. Evet arkadaşlar, her gün yüz veya bin defa okuyalım, dileklerimiz Allah'ın izniyle kabul olur. Bu tesbih her gün arkadaşlar okuyan kelime-i tevhid sevabı alır. Her gün yüz defa okuyana ummadığı yerden rızıklar ihsan edilir. Her gün yüz defa okuyan mal mülk sahibi olur, fakirlikten kurtulur, zenginleşir. Özellikle arkadaşlar cuma günü iki yüz defa okunduğunda Allah'tan istenen hayırlı dilekler Allah'ın izniyle kabul olur. Evet, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.